Merhaba. Bir tablo insanın yalnızlığını anlatabilir mi diye sormuştu birisi. Peki, bir kitap insanın tüm hayatını, üstelik hiç tanımadığı bir coğrafyadan ve yüzyıldan gelerek değiştirebilir mi? Bugün Bir Hayat Bir Eser serimizde kelimelerin arasında bir göçebe gibi yaşayan Elif Şafak'ı ve onun kalplerde deprem yaratan aşk romanını konuşacağız. Hazırsanız on üçüncü yüzyılın tozlu Konya sokaklarından günümüz Amerika'sına uzanan o ince köprüden beraber geçelim. Elif Şafak'ı anlamak için önce onun çocukluğuna bakmamız gerekir. O, diplomat bir annenin kızı olarak Strasbourg'da doğdu. Çocukluğu Madrid'den Amman'a, oradan Londra'ya kadar pek çok farklı kültürün içinden geçti. Bu yüzden o, tek bir yere ait değil, o bir dünya vatandaşı, belki de bu ait olamama hissi, onun romanlarındaki o çok sesli yapıyı kurmasını sağladı. İlginç bir detay paylaşayım. Yazar olarak kullandığı Şafak ismi aslında babasının soyadı değil, annesinin adıdır. Daha genç bir kızken babasız büyümenin getirdiği o boşluğu annesinin adını kendine soyadı yaparak doldurmuş. Bu bile onun hayata ve kadın dayanışmasına bakışını özetleyen harika bir hikaye. Gelelim o meşhur esere, Aşk. Bu kitap yayınlandığında Türkiye'de satış rekorları kırdı. Ama onu değerli kılan rakamlar değil, anlattığı hikayenin katmanlarıydı. Roman, günümüz Amerika'sında yaşayan, görünüşte düzenli ama içten içe bomboş bir hayat süren Ella'nın bir yayın evi için Aşk Şeriatı adlı bir dosyayı okumaya başlamasıyla açılıyor. Ella dosyayı okudukça biz de onunla birlikte bin iki yüzlü yıllara gidiyoruz. Bir yanda modern kadının yalnızlığı, diğer yanda Mevlana ve Şems-i Tebrizi'nin o sarsıcı, dünyayı değiştiren dostluğu. Şafak burada bize şunu fısıldıyor. Aşk sadece iki kişi arasındaki romantik bir duygu değildir. Aşk bir dönüşümdür. Şems'in o meşhur kırk kuralı aslında sadece Mevlana için değil, bugün bizim gibi koşturan, yorulan ve anlam arayan modern insan için de bir pusula niteliğinde. Peki, bu eser neden bugün hala bu kadar çok okunuyor? Bence bunun sebebi hepimizin içinde bir yerlerde Keşfedilmeyi bekleyen bir Ella ya da yolu gözlenen bir Şems olması. Elif Şafak, biyografi ezberletmek yerine bize bir ayna tutuyor. Kitabın bir yerinde dediği gibi, kader hayatımızın önceden çizilmiş olması demek değildir. Bu sebeple ne yapalım kaderimiz böyle deyip boyun bükmek cehalet göstergesidir. Bence bu eser bugün de bize anlatıyor. Çünkü modern insan olarak hepimiz birer Ella'yız. Her şeye sahibiz ama bir şeyler hep eksik. Elif Şafak bu kitapla bize o eksik parçanın dışarıda bir yerde değil, bakış açımızı değiştirdiğimizde içimizde olduğunu gösteriyor. Aşk romanı bittiğinde kapağını kapatıp rafa kaldırdığınız bir kitap olmuyor. Hayatın içine karıştığınızda karşınıza çıkan her insana, her olaya Şems'in o aynasından bakmaya başlıyorsunuz. Unutmayın, hayatın merkezinde aşk yoksa o hayat sadece bir tekrardan ibarettir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.